Evet, Kurban Bayramı'na 3 hafta gibi bir süre kaldı. Kurbanlıklar görücüye çıktı. Biz şu an neredeyiz? Güldaş Şirketler Grubu'na bağlı Etzade Kurban Satış ve Kesim Merkezi'ndeyiz. Hemen yanı başımızda kim var? Fikret Gül var. Namı diğer Fikret Usta. Fikret Ustam kurbanlar görücüye çıktı.
Evet, hayırlısıyla inşallah.
Heyecanlı bir bekleyiş içerisindesiniz.
Elhamdülillah.
Hummalı'da bir çalışma var. Ne söyleyeceksiniz efendim?
Çok şükür.
Heyecanlı mıyız öncelikle?
Kurban tabii ki heyecanım, her sene bir heyecan var. Çünkü sonuçta rıza-i ilahiye, Allah rızası için kurbanlar kesilecek. İnsanlar ibadetini yerine gerçekleştirecek. Biz de buna vesile olacağız. Hem para kazanacağız, iş yapacağız. Hem de insanların ibadetine vesile olmuş olacağız hayırlısıyla.
Nedir geçtiğimiz seneye nazaran bu sene kurban fiyatlarında bir artış söz konusu mu? Nedir? Bize bununla ilgili de bilgi verebilir misin?
Yani şöyle abi, bizim yani normal piyasa şartlarına göre şu anda et piyasanın en ucuzu. Ortalama değerlendirme verirsek piyasada gelen zamları yüzdelik hesabına göre geçen seneyle bu sene arasında %130 bir zam var. Ama ortalama piyasaya bakarsak %300, %400 bir zam gelen gıda sektöründe özellikle ürünler oldu.
Kurbanlıkları da etkiledi.
Evet, kurbanlıklarda hali hazırda etkiledi. Mazotun zamlanmasıyla yem fiyatlarına hemen yansıdı. İşte geçen sene yemle şu anki ot saman fiyatı arasında %300 zamlandı ama hayvancılıkta yine aynı şekilde %130 gibi bir zam söz konusu.
Rakamsal olarak söylemek gerekirse nedir şu an canlı hayvan satışınız nedir? Canlı kilogram satışınız nedir?
Şu anda canlı kilogram satışımız 75 TL bizim dana. Düve olarak da 65 liraya canlı kilo tartıp burada satışını gerçekleştiriyoruz. Bizim satışımıza gelirsek biz çok erkenden başlayıp satışlarımızı hemen hemen %80'ini tamamladık gibi bir şey. %20'lik bir oran kaldı. O da muhtemelen bu 1-2 haftada sonlanır.
Peki kurban alacaklara tavsiyeleriniz neler olacak? Neye dikkat etmeli? Kurbanlık hayvan alırken dikkat edilmesi gereken hususlar nedir? Hayvanın neyine dikkat etmemiz lazım?
Evet, çok güzel bir konuya değindiniz. Bu en hassas olduğumuz konu. Düz mantıkla ben gittim kurbanımı seçtim, aldım. Yok işte beni ilgilendirmez, mebali günah onun boynuna. Bunlar boş laflar. Yani kimse kendini bu şekilde kenara atmasın. Çünkü Allah bize akıl vermiş. Biz de aklımızla hareket edip en iyi kurbanı. Çünkü insan Allah'a en sevdiği, en güzel şeyi ikram etmek zorunda. Biz de ne yapacağız? Kurbanımızın en güzelini, en iyisini Rabbimize ikram edeceğiz. Bu da ne olacak? Hayvanın sağlıklı olması çok önemli. En az 2 yaşını doldurması lazım. Yani kapak açmış olması lazım. Kapak açmıştan kastımız şu. En az bu ön iki dişi şu baş parmağım kadar geniş olmalı. En az 2 dişi. Bu toplamda işte 4 dişi de büyük olabilir. Sıkıntı yok. Kurban vecibelerini tamamlıyor. Kuyruğunun en az 3'te 1'inin olması lazım. Kulağının aynı şekilde. Ve hayvana baktığınız zaman böyle sağlıklı, daha böyle capcanlı, tabii daha böyle heyecanlı durduğu belirgin. Çünkü o da biliyor ki Allah'a kurban olacak. Çünkü zaten hasta, kendinden geçmiş. Bu işte kulağında sıkıntısı olan, kuyruğunun yarısı olmayan, işte 3'te 1'i olmayan, Bunlar kurban olmaz. Kurban vecibelerini taşımaz. 2 yaşını doldurmadıysa kurban vecibesini taşımaz. Bunlara dikkat etmek lazım.
Helal kesim, yani hayvana eziyet etmemek gerekiyor. Hayvanı İslami usullere göre kesmek gerekiyor. Burada da bir et kesim merkeziniz var.
Çok güzel. Evet.
Yani hem bilgilerinizden faydalanmak istiyoruz hem de aslında buradaki kesim merkezinizi bize anlatabilir misiniz?
Evet, çok güzel bir konuya değindiniz. Doğru bilinen yanlışları burada anlatacağım size. Şimdi kurban kesim kontrasına girdikten sonra yatırma rampasında yatırıyoruz. Bunun ayağına zincir bağlayıp kesimi, salavatı, tekbiri getirdikten sonra Bismillahi Allahu Ekber dedikten sonra ilk bıçağı boynuna attığımızda can damarı dediğimiz bir olay var. İnsanlar şurayı karıştırıyor. Can damarı bıçağı ilk attığınızda burada iki tane kan, yani damar. Can damarı burada. Burayı kestiğiniz zaman otomatikmen can damarları kesilmiş oluyor. Ama bizim milletimiz şunu biliyor. Millet olarak burada lif var. Ya işte can damarını kesmedin. Yani şunu da kessene. Burayı kestikten sonra buraya bıçak sokup o can damarı dedikleri lif, o lif hayvanın omurgasına ta kuyruğuna kadar bağlı o lif. Yani hareket etmesini sağlayan, ayakta tutan, dengede tutan, bütün sinir damarlarını tutan bir lif bu. Bu life bıçak attıkları zaman kurbanın kesildiğini, öbür türlü işte eğer bu kesilmese mundar olduğunu, kurban kesiminin yanlış olduğunu diyebiliyorlar. Bunların hepsi yanlış. Bu doğru bir şey değil, bu yanlış. Bu ikinci bıçak darbesi kesinlikle yanlış yapılmaması lazım. Zaten can damarı kesildikten sonra bırakıyorsunuz, hayvan kendini teslim ediyor ve daha lezzetli oluyor eti, çünkü kanını çok rahat boşaltıyor. Life vurduğunuz zaman kasıyor, otomatikman kılcal damardaki etin içindeki bütün kanlar etin içinde kalıyor.
Peki derinin yüzülmesi ve hisseleme işlemleri sırasında vatandaşlar neye dikkat etmeli? Sizin burada entegre tesisiniz var. Siz tamamen profesyonel bir ekiple yapıyorsunuz ama kendi kurbanını kendisi keseceklere uyarılarınız neler olacak?
Evet. Bizim burada kesiyorlarsa biraz reklam olacak ama hiçbir şeye dikkat etmelerine gerek yok. Zaten biz en hassas bir şekilde bu işe dikkat ediyoruz. Mesela kendi kurbanını kendisi kesenler deri yüzdükten sonra hemen eti parçalayıp ya hızlı bir şekilde dolap poşetlerine koyup dolaba koyuyorlar, bu yanlış. Ya da hemen büyük büyük poşetlere hisse yapıp arabalara koydukları zaman ağzını bağlıyorlar, evine götürüyorlar ya da evi neredeyse artık vesaire gittikleri zaman bu et sıcak olduğu için ve yaz mevsimindeyiz. Etin yanma ihtimali çok yüksek ki yanıyor, yeşillenme oluyor. Bu da eti bozuyor. Çöpe atmak zorunda kalırsınız. O yüzden eti parçaladıktan sonra en azından bir yarım saat, bir 40 dakika, belki de bir saat ne kadar dinlense o kadar iyi. Dışarıda o içindeki ateş, o yoğun ateşi attıktan sonra poşetlere koyup ondan sonra küçük küçük bir şekilde dolabınıza yerleştirebilirsiniz. Kurbanın tabii ki mesela kol kısmını daha adaletli olması için kolu ayrı parçalayıp ayrı poşetlere koymaları lazım. Butu ayrı parça, çünkü kemik dengesi bir değil. Bugün bir kaburgayla bir butun dengesi bir değil. Butta 2 kemik var, kaburgada 28 kemik var.
Otomatikmen bunu bu şekilde dengeli bir dağıtım olması daha iyidir. Zaten sonuç itibariyle hepsi ibadet olarak gerçekleştirdiği için en sonunda helalleşmek şart. Herkes birbiriyle iyi bir şekilde canı gönülden helalleşmesi lazım.